Selamünaleyküm arkadaşlar. Süheyb radıyallahu anh rivayet ediyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden önce bir kral vardı ve bu kralın da bir sihirbazı vardı. Bu sihirbaz iyice yaşlanınca kralın yanına gider ve der ki ne? Kralım, ben iyice yaşlandım. Bu sihir ilmini de başkalarına öğretebilmem için bana bir çocuk gönder der. Kral bu isteği kabul eder. Zeki, akıllı bir çocuğu onun yanına gönderir. Çocuk sihirbazın yanına gider. Çocuk evden sihirbaza, sihirbazdan da eve gider. Ve çocuğun yolunun üzerinde de bir rahip vardır. Bir gün çocuk bu rahibin yanına gider, sohbet eder, muhabbet eder ve rahibin bu sohbetinden etkilenir. Artık her sihirbaza gittiği zaman mutlaka rahibe de uğruyor, ondan sonra sihirbaza gidiyordu. Hal böyle olunca sihirbaza geç kalmaya başlar. Geç kalınca da sihirbaz sinirlenir ve çocuğu döver. Çocuk eve gider, evdekilerden de dayak yer. Durum böyle olunca bu durumu gider rahibe söyler. Eve gidiyorum, evdekiler dövüyor. Sihirbaza gidiyorum, sihirbaz beni dövüyor der. Rahip ona şu aklı verir. Der ki ne? Sihirbaza gittiğin zaman şöyle de. Evdekiler beni oyaladı, ben o yüzden geç kaldım de. Eve gittiğin zaman da de ki ne? Sihirbaz beni oyaladı, ben o yüzden geç kaldım. Bu şekilde bu aklı verir. Çocuk böyle bu şekilde hem sihirbaza uğrar hem rahibe uğrar ve çocuğun aklı karışmaya başlar. Acaba hangisi hak? Rahibin söyledikleri mi hak? Yoksa bu sihirbazın söyledikleri mi doğru? Çocuk bu şekilde çelişkiye düşer. Burada bir parantez açalım. İşte biz de çocuklarımızın aklının çelişmemesi için İslam'ı öğretmemiz gerekiyor. Bu hadis-i şerifteki çocuk elbette ki bizim çocuklarımızdan daha zeki, daha akıllı bir çocuktur. Öyle olmasına rağmen bu çocuk şüpheye düşüyor.
İşte bu yüzden biz de ufakken çocuklarımıza İslam'ı öğretip yaşatmamız gerekiyor ki çocuk büyüdüğü zaman bir şüpheye düşmesin. Parantezi kapatalım. Çocuk bu şekilde şüpheye düşüyor. Ve bir gün yolda giderken büyük bir canavara rastlıyor. Bu canavar da yolu kaplamış ve insanlar o yoldan geçemiyor. Öyle olunca çocuk kendi kendine şöyle diyor. Ben bugün imtihan edeceğim. Bakalım rahibin söyledikleri mi doğru yoksa o büyücünün söyledikleri mi doğru diye. Eline bir taş alır ve şöyle dua eder. Ya Rabbi, eğer rahibin işi sihirbazın yanında sana daha sevimliyse bu canavarı öldür der. Eline taşı alır, atar, canavar ölür. Çocuk bu durumu gider, rahibe anlatır. Rahip şöyle cevap verir. Evet, bugün görüyorum ki sen benden daha üstünsün ve ağır imtihanlara tabi olacaksın. Bu ağır imtihanlar karşısında sakın benim yerimi kimseye söyleme. İkimiz arasında bir sır olsun der. Parantez açalım. Bakın, rahip ilim açısından çocuktan daha üstün. Çocuğa ilim öğretiyor. Ama çocuk baktığımız zaman Allah katında derecesi daha üstün oluyor. Demek ki ilim sadece yeterli değil. İlimle beraber amel etmek de gereklidir. Ve burada rahip ilim sahibi olduğu için ne diyor? Ağır imtihanlara tabi olacaksın. Çünkü rahip biliyor ki bir insanın derecesine kadar yükselirse imtihanları da o derece ağır olur. Peygamberlere baktığımız zaman en ağır imtihanlara onlar tabi olmuştur. Ama aynı peygamberler Allahu Teala'nın en sevdiği, en seçkin kullarıdır. Parantezi kapatalım.
Çocuk artık öyle bir konuma gelir ki Allahu Teala onu öyle bir dereceye ulaştırır ki çocuğa gözleri görmeyen, anadan doğma gözleri görmeyen kimseler gelir. Çocuk onlar için dua eder, adamlar şifa bulur. Alaca hastalığı, yani deri hastalığı olanlar çocuğun yanına gelir. Çocuk onlar için Allah'a dua eder. Allahu Teala çocuğun duasını kabul edip onlara şifa verir. Bu şekilde çeşitli hastalıkları olan kişiler gelir. Çocuk onlar için dua eder. Allahu Teala da o duayı kabul eder. Kralın adamlarından bir tanesi vardır ki anadan doğma gözleri görmeyen bir adam. Bu adam da bu çocuğu duyar ve çeşitli hediyelerle bu çocuğun yanına gitmeye karar verir. Çocuğun yanına gelir ve der ki ne? Evladım, eğer benim gözlerimi iyileştirirsen bu hediyelerin hepsi senindir der. Çocuk şöyle cevap verir. Ben kimseye şifa veremem. Şifa Allah'tandır. Ama sen eğer Allah'a iman edersen ben de senin için Rabbime dua ederim. Rabbim de kabul ederse şifa bulursun der. Adam kabul eder. Çocuk dua eder ve adamın gözleri iyileşir. Adam saraya gider. Her zamanki oturduğu yerde oturur. Kral içeri girer, bir de ne görsün? Bu adamın gözleri görüyor. Bu adama şöyle der. Senin bu gözlerini kim verdi? Adam şöyle der. Rabbim. Kral, senin benden başka Rabbin mi var? Deyince adam şöyle cevap verir. Senin de Rabbin, benim de Rabbim, bütün alemlerin Rabbi olan Allah'tır der.
Her zalim gibi kral da bu cevaptan hoşlanmaz. Adama işkence etmeye başlar. İşkence eder, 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 eder. Adam bu işkencelere daha fazla dayanamaz ve çocuğun yerini söyler. Çocuk huzura getirilir. Kral tanır çocuğu. Der ki ne çocuğa? Oo, sihirbazlıkta da bayağı ilerlemişsin sen. Gözleri görmeyeni iyileştiriyormuşsun sen, der. Çocuk der ki ne? Ben sihir falan yapmıyorum. Kimseye şifa da vermiyorum. Şifa veren alemlerin Rabbi olan Allah'tır der. Kral bu cevaptan da hoşlanmaz. O çocuğa da işkence eder, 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 eder. Çocuk işkencelere daha fazla dayanamaz ve rahibin yerini söyler. Rahip huzura getirilir. Kral rahibe dininden dön der. Rahip dönmem der. Kral bir testere getirtir. O rahibi başından gövdesinden ikiye ayırır bu şekilde ve şehit olur orada rahip. Bu sefer adam getirilir. Yeni iman etmiş bir adam. Ama bakın imanına, krala nasıl cevap veriyor. Kral ona da dininden dön diyor. Adam dönmem diyor. Hakiki İslam'ı, hakiki imanı elde etmiş bu adam. Yeni iman etmiş ama imanı öyle bir yüksek ki o durum karşısında hakiki imanı elde eden kimse kainata meydan okur işte. Krala meydan okuyor. Ben dinimden dönmem diyor. Dönmem deyince ona da testere getiriliyor. İkiye bölünüyor. Ve o adam da şehit oluyor. Çocuk getiriliyor. Çocuğa da dininden dön diyor. Çocuk da aynı cevabı veriyor.
Bu sefer kral adamlarına şunu emrediyor. Alın bu çocuğu dağın en yüksek kısmına götürün. Orada son kez sorun. Dinen, dininden dönerse ne ala. Dönmedi mi? Atın aşağı gitsin der. Kralın adamları o çocuğu dağın en yüksek tepesine getirirler. Çocuk Rabbine yalvarmaya başlar. Ya Rabbi, bunların elinden bir şekilde beni kurtar ya Rabbi der. Bir zelzele olur o an, bir sallantı olur. O sallantıda kralın adamlarının hepsi yuvarlanır. Çocuğa hiçbir şey olmaz. Çocuk ne yapar? Tekrar kralın karşısında. Parantez açalım. Bakın biz olsak ya zalim adamdan zaten kurtulmuşuz, kaçıp gideriz. Ama çocuk öyle imanlı, öyle cesur ki tekrar kralın yanına gidiyor. Parantezi kapatalım. Kralın yanına gidiyor. Kral şaşırıyor. Nasıl kurtuldun diye soruyor. Çocuk da anlatıyor. Kral bu sefer başka adamlarını çağırıyor. Alın bu çocuğu denize götürün. Denizin ortasına geldiği zaman ona sorun. Dininden dönerse ne ala. Dönmedi mi? Denize atın gitsin der. Kralın adamları o çocuğu denizin ortasına kadar getirirler. Çocuk yine Rabbine yalvarır. Ya Rabbi, bu adamların elinden bir şekilde beni kurtar der. Orada bir alobora olur. Adamların hepsi yine gider. Çocuğa hiçbir şey olmaz. Çocuk yine kralın huzurunda. Yine kralın yanına gider. Kral, sen nasıl kurtuldun der. Çocuk da anlatır. Ve çocuk der ki ne? Sen benim ölmemi istiyor musun? Kral, evet istiyorum der. Çocuk şöyle der. Eğer sen benim ölmemi istiyorsan o zaman bütün halkı çağıracaksın ve benim yanımdan bir ok alacaksın. Bu çocuğun Rabbinin adıyla diyeceksin. Oku bana fırlatacaksın. O zaman ben ölürüm. Başka türlü beni öldüremezsin der.
Evet, burada bir parantez açalım yine. Bakın çocuğun derdi ne? Çocuğun derdi burada herkesin, bütün insanlara İslam'ı tebliğ etmek. İslam'ı duyurmak. Çocuğun böyle bir amacı var ki şehit olmayı da göze alıyor. Rahmetli Timurtaş Hoca da aynı şekilde yapardı ya. Onun kasetleri vardır. Ve o bulunduğu civarda derdi ki ne? Bulunduğu civardaki insanlara hitap ediyordu. Ya beni bir gün televizyon kanalına çıkarsınlar. Ben orada insanlara doğruyu, hakikati anlatayım. Sonrasında beni idam ediyorsanız edin derdi. Amacı ne burada? Amacı bütün insanlara duyurmaktı. Bütün insanlara bu doğruyu, bu hakikati duyurmaktı. Elhamdülillah bugün kasetlerini dinliyoruz. İsteğine kavuştu elhamdülillah. Parantezi kapatalım. Çocuk krala bunu der. Kral halka duyurur. Tabi halk da merak eder. Ya kral öldürmeye çalışıyor, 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 bir çocuğu öldüremiyor. Bu neyin nesi böyle? Ve bütün halk oradadır. Kral oku alır, çocuğun Rabbinin adıyla der, atar, ok çocuğa isabet eder ve çocuk orada şehit olur. İnsanlar bu durumu görünce çocuğun Rabbine iman ettik, çocuğun Rabbine iman ettik, çocuğun Rabbine iman ettik der. Kralın korktuğu başına gelmiştir. Kral halkın bu şekilde iman ettiğini görünce endişeye kapılır. Her zalim gibi o da endişeye kapılır İslam karşısında. Ve büyük bir hendek kazar. Oraya ateş verir. O hendeği de ateşle doldurur. Ve o iman eden halka da tek tek sorar. İmanından dönüyor musun? Halk da dönmüyor, ateşe atılıyor. İmanından dönüyor musun? Hayır, ateşe atılıyor.
Ve kralın o soytarıları da yok mu? O soytarılar, soytarıları da orada iman eden kişiler yanarken keyifle böyle seyrediyorlardı. Bugün günümüzde nasıl İsrail'in o zalim Siyonist askerleri o bebekleri şehit ederken, o çocukları şehit ederken mutlu mutlu gülüyorlar ya, mutlu mutlu poz veriyorlar ya. Aynı durum. Ama biz şunu biliyoruz ki kim ki gülerek bu şekilde zalimlik yapıyorsa, günah işliyorsa ağlayarak cehenneme gidecek. O günde biz göreceğiz ki bu zalimler cehennem ateşine ağlayarak girecekler. Oradan kurtulmak isteyecekler ama kurtuluş yok. Kurtuluş yok. Kurtulamayacaklar. E biz yine iman edenler, müminler, her türlü zafer bizdedir. Bize bir şey yapamazsınız ki. En fazla yapacağınız ne? İşkence edersiniz, edersiniz, edersiniz. İnsan zaten belli bir noktaya kadar. Sonrası yok, bayılırsın zaten. En fazla yapacağınız bu. Daha fazlası olursa şehit oluruz ki zaten bizim arzumuz bu. Uhud Savaşı'nda nasıl ki Ebu Süfyan Hazreti Ömer'e şöyle diyor. Ey Ömer, biz intikamımızı aldık. Bedir'de nasıl ki siz bizim adamlarımızı öldürdünüz, biz de sizin adamlarınızı bugün öldürdük deyince, eşitledik durumu deyince Hazreti Ömer der ki ne? Nereye eşitledik? Nerede eşitiz? Sizin adamlarınız cehennemlik oldu, ebedi cehenneme gitti. Bizim adamlarımızsa şehit oldu. Cennet bahçelerinde onlar. Nereye eşitiz? Evet, mümin Müslüman hiçbir zaman kaybetmez, yeter ki Allah yolunda mücadele etsin. Allah yolunda mücadele ettiği takdirde ya şehit olur ki en büyük arzu odur. E zaten öleceğiz. Şimdi yolda giderken bir araba çarpıp da ölebiliriz. Ama bu şekilde Allah yolunda da ölebiliriz. Ya da oraya gider, zafer elde eder, yine kazançtır. Zalimler istemeseler de Allahu Teala mutlaka nurunu tamamlayacaktır ve onlar her daim mağlup olacaklardır. Bu şekilde kral gelen gideni ateşe atıyor ve en son Bebeğini emziren bir kadın geliyor. Kucağında bebek, bebeğini emziriyor kadın o şekilde. Ve kadın bir an tereddüt ediyor. Çocuk orada dile geliyor. Anneciğim sabret, sen hak üzeresin diyor. Ve kadın da dininden dönmüyor. O şekilde o da şehit oluyor. Rabbim bizlere bu şekilde güzel bir ölüm nasip etsin.